Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 10 maddede dil bilgisini sizlere anlatacağım. En çok soru gelen yerlerden yazdım arkadaşlar bunu. PDF'ini de koyarım zaten açıklamalara. Hemen birinci maddemizden başlayalım. Ova, göl, deniz, dağ, boğaz büyük yazılır arkadaşlar. Bakın örnek de vermişiz. Konya Ovası, Ova'nın O'su büyük, Van Gölü, Ege Denizi, Ağrı Dağı gördüğünüz gibi büyük yazılıyor. İkincisi il, ilçe, kasaba, köy küçük yazılır. Ankara ili, bakın ilin i'si küçük, ilçesi, köyü bunlar hep küçük yazılıyor. Özellikle buna dikkat edin. Karıştırılabilir. Hani sanki il, ilçe büyük yazılıyormuş gibi geliyor ama aslında küçük yazılıyor. Üçüncüsü mahalle, bulvar, cadde, sokak, meydan bunlar büyük yazılıyor. Bakalım İzmir Bulvarı, B'si büyük. Taksim Meydanı, İnkılap Sokak, bakın dikkat edin. Mahalle bunlar hep büyük. Hemen dördüncü maddemize geçelim. Suç ve ceza. Ve suç ve ceza demişiz. Şimdi bunların farkı ne? Burada bağlaçlardan bahsedeceğim. Genelde böyle eser isimlerinde bağlaçlar küçük yazılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ilk başta küçük yazmışız. İkincide eğer büyük yazacaksanız bağlacı tüm harfleri büyük yazmanız lazım. Yani suçun, cezanın, V'nin tüm harflerini büyük yazmanız lazım. Ancak o zaman bağlacı büyük yazabilirsiniz. Mesela burada bir tane yanlış örnek vereyim. Eğer siz suç ve ceza deseydiniz, yani ilk örnekte V'yi büyük yazsaydınız yazım yanlış olurdu. Çünkü bunu büyük yazmanız için tüm harfleri büyük yazmanız gerekiyor. Beşinci maddemizde burada normalde gazetenin G'sinin küçük yazılması gerekiyor. Yani mesela Milliyet Gazetesi. M'si büyük, G'si küçük olması lazım. Ama bir tane istisnamız var. O da resmi gazete. Bu özel ada dahil olduğu için R de G de burada büyük yazılması gerekiyor. Altıncısı dünya gezegen anlamında ise büyük yaz. Şuraya bir virgül koyalım. Şimdi mesela dedi ki dünya güneşin etrafında dönüyor. Çok belli gezegen anlamında büyük yazılması gerekiyor. Ama dersek eğer bu olaydan sonra dünya başıma yıkıldı. Burada dünya gezegen anlamında değil. O yüzden dünya başıma yıkıldı derken dünyanın D'si küçük yazılması gerekiyor. Şimdi 7. madde bence çok önemli bir madde. İlla karşınıza çıkacak. Belki de çıkmıştır. Üleştirme sayıları her zaman yazıyla yazılır. Dikkat edin. Beşer değil, beşer. Mesela şöyle ben 6'şar yazsam yazım yanlış olur. Neden? Yazıyla yazmam gerekiyor. Şöyle 6'şar şeklinde yazılması gerekiyor bunun. Hemen 8. maddemize geçelim. 15.00'da değil 15'te. Bakın burada 00 okumuyoruz. Direkt saati okuyoruz arkadaşlar. Akılda tutmak için 00 yasak diyebilirsiniz. Yani 00'ı okumuyorsunuz. 15T. Bir tane daha örnek yapalım mesela. 14.30 diyelim mesela. Şuraya bu arada nokta geliyor. 14.30 ta demeniz lazım. 14.30'da değil arkadaşlar. Bakın 14.30'da derseniz ne olur? Yazım yanlış olur. Şu sonu okumuyorsunuz. Direkt saati okuyorsunuz. 14.30 ta.
Bu da önemli. 9. sorumuz. Hatta bu arada şu 8. soruyla ilgili Kim Milyoner Olmak İster'de sonlara doğru bir kere bir soru gelmişti. Yani her yerde karşınıza çıkabilir. Şimdi 9'a bakalım. Başvurmak, öngörmek, vazgeçmek, varsaymak, kat etmek. Bunlar çok önemli kelimeler. Şu son iki madde arkadaşlar benim kendi hazırladığım maddeler. Yani sınavlarda büyük ihtimalle karşınıza çıkacak olan maddeler, belki de YKS'de çıkacak olan maddeler. Şimdi bakın başvurmak. Burada bitişik yazılıyor. Öngörmek, vazgeçmek, varsaymak, kat etmek. Şu kat etmeye çok dikkat edin arkadaşlar. Yani birçok arkadaş şöyle yazabilir bunu. Kat etmek şeklinde ayrı yazabilir. Karıştırılıyor. Hayır arkadaşlar, bitişik yazılıyor. İlla karşınıza çıkacak. Son maddemiz alt yazı. Normalde biz hep alışmışız değil mi arkadaşlar? Şöyle biraz rengi değişeyim, farklılık olsun. Şöyle alt yazıyı şöyle görmeye alışmışız. Bitişik görmeye. Oysa yazım yanlış arkadaşlar. Alt yazı ayrı yazılır bakın. Sonra ön söz. Hani kitaplarda olur ya böyle ön söz. O da ayrı yazılıyor. Hafta içi. Bakın dikkat edin. Hafta içi, hafta sonu ayrı yazılıyor. Normalde bunu belki bilmeyen biri büyük ihtimal bitişik yazar bunu. Böyle hafta içi şeklinde yazar geçer. Ama ayrı. Ön yargı ayrı. Hatta şuraya bir tane daha örnek vereyim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor bakın. Her yerde bitişik yazılıyor olarak görürsünüz ama yazım yanlışıdır. Evet, umarım yararlı bir video olmuştur. Benim için önemli olan size anlatmak istediğim yazım yanlışları, yazım kuralları bunlardı. Bu tarz videoların devamı gelecek. Takipte kalın.